Şimdi bir daha üç boyutlu görsele tıkladığımızda alt kısımda gördüğünüz üzere ee, bakır yollarımızı bozmadığını görüyorsunuz. Arada boşluklar var. Şurada da görebileceğiniz gibi. Arada boşluklar var. Böylece bakır yollarını bozmuyor. Bu bize zaman kazandıracak. Asitlerle falan işimiz olduğunda. Ee, ama şu an burada gördüğünüz üzere dokuz volt yazısı şu an yok. Gözükmüyor. Yani şurada görmemiz gerekirken göremiyoruz. Bunu nasıl düzeltebiliriz? Ee, Zone moda tıkladığımızda dokuz voltu dikdörtgen içine alalım. Ee, top copper'ı butter, bottom copper yapalım. Solid empty yapalım. OK'ye bastığımızda artık orası da e, bottom copper'da e, gözükmüş olacak. Gördüğünüz üzere. Gördüğünüz üzere gözükmeye gözükmüş oldu. Şimdi devremizin baskısını oluşturmaya geldiğimizde sıra e, selection modu seçelim. E, plaketimizi seçelim. E, block copy diyelim. Ya buradan ya da şuradan diyebilirsiniz. Yani buradan diyorum. E, hizalamak için iki kere X'e basalım. Evet. Tıklayalım. dört tane yapalım bundan. Evet. Şimdi Output'a basalım. Buradan Export Graphics'e basalım. Buradan P D F'e basıp e, Rotation'ı Horizontal yapalım. Reflection'ı normal yapalım. E, sadece Bottom Copper'la e, Board Edge'i seçelim. Diğerlerini kaldıralım.
Evet, gördüğünüz üzere biraz daha yakınlaştırırsak gördüğünüz gibi plaketin altındaki bakır yolları ve pedleri görebilirsiniz. dört tane yapmıştık zaten. Bundan çıkalım. Şimdi bir daha bir daha output'a gelelim. Export Graphics diyelim. P D F'e basalım. Reflection'ı mirror yapalım. Horizontal kalsın. Ee, bu sefer de top silk'e bak- bakalım. Diğerlerini kapatalım. Board edge kalsın. OK'ye basalım. Burada da e, devre elemanlarımızın üstten görünümünü görüyorsunuz. Bunu da kapatalım. E, output'a bir daha basalım. Export Graphics, P D F, Horizontal Mirror kalsın. Bu sefer de e, Top Copper kalsın. Diğerlerini kapatalım. Bu sefer de matkap deliklerini görüyorsunuz. Üstteki. Böylece e, bu haftaki yapacaklarımız burada bitmiş oluyor. E, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.